Peki e, bu Luna Park alanı ile ilgili geçtiğimiz günlerde bir açıklamada bulundunuz.
Hı hı.
Özellikle e, şu kelimeyi söylemiştiniz. E, belediyenin verdiği cevap yeterli değil. Hani bize bu konuyla ilgili bunu da belirtmiştiniz <clears throat> açıklamanızda. Ayrıca birçok sorun olduğunu da söylemiştiniz. Bu konuyla ilgili bizi bilgilendirmek ister misiniz?
Tabii. Burada şöyle söyleyeyim. Bu yaz bu, e, bu yaz e, öngörülemeyen, aslında öngörülen ama hazırlık yapılmayan bir durum vardı.
Hı hı.
Yazın evlerimizde elektriğimiz yoktu. E, suyumuz yoktu. Hastanede doktorumuz yoktu.
Evet.
Sıra yoktu. E, yani şimdi çok da suçlamayalım ama sokaklarda da hani insanların söylemesi emniyetimiz yoktu. Çünkü bunun için yani e, hazırlık e, çok kalabalıktı. Yani bir milyona çıktığımız o şehrin, yani ilçenin en kalabalık dönemine gelirsek birbirine sürten arabalar, birbirine vuran arabalar, e, e, alkol alıp aile a- ailelerin, arabaların önünü kesen insanlar, direkt dansı yapanlar, sosyal medyada düştü, görmüşsünüzdür.
Evet.
Yani bunların hepsi Karasu'da yaşandı. E, Karasu Belediyesi şöyle bir şey yaptı. E, plaj sahil yolu, sahil yolu kaldırımları e, genişliği bellidir. Çok alan yok. Orada esnaflar var. on iki ay boyunca vergi veren, elektrik faturası ödeyen, su faturası ödeyen, belediye ruhsat parası ödeyen vesaire. E, personel çalıştıran, kira ödeyen insanlar var. E, belediye sezonluk işportacılara, e, tezgahtarlara vesaire ne diyoruz işportacı diyelim. Bunlara kaldırımları kiraya verdi. E, bunun üzerine e, tabii biz burada büyük bir şaşkınlık yaşadık. Çünkü orada şehrin göbeğinde bir arazi vardı. E, eskiden Luna Park olarak ve işportacıların, se- seyyar satıcıların e, kiralanan, gelir elde edilen bir, bir yer vardı. E, burasıyla ilgili bir e, şikayetler almaya başladık. Yani burayı dile getirin diye. Çünkü orada oturan e, konut konutlarında penceremizi açamıyoruz, cama çıkamıyoruz diyen insanlar var. Çünkü burası e, halkın e, açık tuvalet alanı, yani burada dile getiremeyeceği birçok şeyin yapıldığı bir alan haline gelmişti. Burada bir bekçi falan da yok, bir zabıta da yok, hiçbir şey yok. Yani geceleri ne olduğu belli değil. Gündüz bile bu şekilde kullananlar var bu arada.
Aslında belediye tarafından e, orası mıcırla doldurulmuştu.
Hı hı.
Fakat otopark olarak kullanılmak için vatandaşlar otopark olarak kullanılmadı. Sonradan bu hale geldi. Bir de bununla ilgili bir proje vardı.
Hı hı. Hı hı.
O A V M projesi.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili de bir açıklık gelmedi. Bir açıklama olmadı.
Hı hı.
Devam ediyor mu etmiyor mu diye.
Oraya o projenin yapılma şansı yok yani.
Burasıyla ilgili burasıyla ilgili bir soru önergesi verdik belediyeye.
Ben zannetmiyorum yani.
Hı hı.
Ee, Ve değerli kendisi burada yok. E, değerli meclis üyem e, Mücahit Karakaş'la birlikte şöyle bir soru önergesi verdik oraya. Luna Park'ı kaldırmış olduğunuz bin altı yüz kırk üç ada bir parselde bulunan arsaya bu zamana kadar yapılan masraflar ne kadardır? E, kepçe, kamyon çalışması, fizibilite ve jeolojik çalışmalar, etraf kaplamada sarılan O S B ahşapları ve O S B reklam giydirmelerin maliyeti, mevcut eski Luna Park yeriyle ilgili sosyal yaşam merkezi inşaatı için Ankara'da bulunan Reta Proje adlı şirkete belediye bütçesinden ne kadar para ödediniz? Ve bu belediyeye oradan kesilen faturaların dokümanlarının tar- tarafımıza verilmesini arz ve talep ederiz. Bu alan gece saatlerinde müptezellerin, kendini bilmezlerin tuvalet alanı olmuştur. Bu arsa ile ilgili planınız nedir? Şehrin sahil bölgesinde e, merkezinde en iyi lokasyonda bulunan bu arsaya yapmayı düşündüğünüz ve yapamadığınız proje nedir? E, bize verdikleri komik bir cevap oldu. Projede bize iş ve işlemlerimiz devam etmektedir gibi bir e, cevap verdiler. Biz de mecliste bunu sorduk. Dedik ki yani baş, Sayın Başkan, evet sorularımıza cevap veriyorsunuz ama soru önergelerimize sorunun cevabını vermiyorsunuz. Sayın İshak Sarı bize şöyle bir cevap verdi. Verdim verdim işte yani gibi bir cevap verdi. Ee, Buradan İshak Sarı'ya tekrar seslenelim çünkü e, kamuoyunun e, bilmesi gereken bir konu bu. Karasu halkı adına soralım. Çünkü biz sorularımızı zaten soru önergelerimizi de Karasu halkı adına soruyoruz. Bu alanla alakalı projeniz nedir? Neyi yapamıyorsunuz? Bize bu konuda açıklama getirin.
Peki e, soruların